Fanatik YouTube kanalından herkese merhabalar. Hoş geldiniz Fanzin programına. Bizlerden haberdar olmak istiyorsanız şuralardan bir yerlerden kanala abone olmanızı rica edeceğim. Hazırsak haftaya damga vurmuş 10 paylaşımda programa başlayalım. 10 numarayla programı açıyorum. 10 numarada Amerikalı profesyonel golfçü Paige Spiranac'ın bir paylaşımı var. Kendisi adeta sosyal medya hesabından golf dersi verdi. 9 numaralı paylaşım İngiliz ekibi Aston Villa'dan gelecek. Ruslan Hepburn Murphy çok renkli bir paylaşıma imza attı. 8 numarayla devam edelim. 8 numarada bir çiftin paylaşımı var ve bu çift adeta karantina sürecini dans ederek, videolar çekerek ve bunları sosyal medya hesabından paylaşarak geçirdi. Andres Iniesta ve eşi. 7 numarada Cristiano Ronaldo ve oğlu var. Ronaldo ve oğlu güzel havanın tadını çıkardı.
7, 8, 9, 10, vá. Não pode falhar nenhum. Vá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bem. 7, 8, 9.
Geldik 6 numaraya. Yaklaşıyoruz yavaş yavaş 1 numaralı paylaşıma. Peki sırada hangi isim var? Real Madrid'in yıldız futbolcusu Ramos.
Yeah.
5 numarada kim var? 5 numarada Ultimate Fighting Championship dövüşçüsü Paige'in bir paylaşımı var. Kendisi resmen birçok isme taş çıkarttı.
4 numarada da Real Madrid'in 32 yaşındaki santraforunu izleyeceğiz. Karim Benzema karantina sürecinde kendini epey geliştiren isimlerden. 3 numara. 3 numarada eğlenceli bir paylaşım var. Denizlispor'un oyuncusu Onazi bacaklarını esnetmede yepyeni bir yöntem buldu.
Eri, cosa stai facendo? Stretching. <laughs> A quali gambe?
E quattro gambe.
<laughs> E dov'è la quinta? Dov'è la quinta? Dov'è la quinta gamba? <laughs> Rado, cosa ne pensi di questo stretching?
Non voglio dire niente, non dico niente.
<laughs>
2 numaraya geldik. 2 numarada Paris Saint Germain'in yıldız ismini izleyeceğiz. Mbappe. Kendisi resmen tiramisu ile işte böyle aşk yaşadı. 1 numara. 1 numaraya kimi koyduk? 1 numarada aslında Galatasaray taraftarının çok sevdiği bir isim var. Henry Onyekuru. Onyekuru iftardan sonra Türk çayıyla bir paylaşım yaptı. Sosyal medyada da bir hayli konuşuldu. İzleyelim.
Afiyet olsun. İyi Ramazanlar.
Bu haftalık fanzinin sonuna geldik. İçeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve bizlerden haberdar olmak istiyorsanız da şuralardan bir yerlerden kanala abone olmanızı rica edeceğim. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.